Daha yeni tedavi edildi yaran. Ne diye hemen yay kuşanırsın?
Yaramı sınamaya geldim ben de. Gayet iyiyim. Bak, tam isabet.
Kimse durduk yere peşinden gelip seni vurmaz. Kim olabilir sence?
Beni vuranın Şahsenem olduğunu düşünürüm.
Nereden anladın?
İleri geri konuşmuştu. Ben de öfkelenip tokat atmıştım. İntikam almak istedi belli ki. Yoksa benimle beraber yanındakileri de vururdu. Sana daha önce de söyledim Hızır. Bu kız iki yüzlü. Şahbaz'ın içimize soktuğu yılandır bu.
Doğru dersin. Bizi vuran hain askerleri Şahbaz'ın tertip ettiğini düşünmekteyiz. Yarın Levita Savaşı'nı kazanıp adayı alalım. Şahbaz'ın tepesine çöküp ihanetini açık edeceğiz. O vakit Şahsenem'in de ipini çekeceğiz, merak etme. Ben şimdi yarınki savaş için filoyu tertibe gideceğim. Evvela düşmanları alt edelim. Hainlerin de icabına bakacağız. O vakte kadar sen de temkinli ol.
Yarınki savaş her şeyden mühimdir. Sen beni tasa etme.
Eyvallah.
Madem o Meryem'e sıktın, öldürecektin. Belki o da şifayı yetiştiremez. Oruç da ölürdü.
Kafasına sıkmak istedim ama omzuna saplanmış. Ama olsun. Bana attığı tokatın intikamını almış oldum.
Şahsenem bana bak. Orucun da Hızır'ın da dikkatleri üzerimde. Beni azledip öldürmek için fırsat kollarlar. O sebeple sen de temkinli ol. Hadi şimdi çık arka kapıdan. Ne konuşmuş Oruç'la Mesih Paşa?
Senin Gabriel'le işbirliği yaptığını, azledip öldüreceğini söylemiş Oruç. Paşa da delil getir demiş. Oruç Levita Savaşı'nı kazanınca sıra sana gelecekmiş beyim.
Ne benim tepeme çökebilecekler, ne de Gabriel'i yenebilecekler. Aferin. Vazifeni böyle yap.
Paşanın yaveri olsam da her daim senin sadık fedainim beyim.